You don't wanna know me.
Memphis Flexible atışına başladı.
You just wanna make sure you're right.
Bir bomba geldi Memphis'in yanına. Ersin Yekin'den gelen bir bomba dalan yerde.
I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one.
Ersin Yekin bombayı çekti.
I'm gonna be the one for another one.
Molotofunu çekti şimdi. Gönderdi yukarıya doğru.
I don't wanna feel you tonight.
Forzen'a doğru düşen Molotov. Forzen yerde. Ersin Yekin'in Molotofuyla Forzen yerde.
Got me, got me. Can I feel you? Got me.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz yirmi bir Şubat'ta, yani bugün arkadaşlar yirmi üç sıfır sıfırda lig başlıyor arkadaşlar. Ruslara karşı bir ligimiz var. yüz bin T L ödül havuzu olan bu ligde arkadaşlar sıralama, derece kaydedip biz de o havuzdan yararlanmaya çalışacağız. Ama onun öncesinde biliyorsunuz hazırlık maçlarımız oluyor. Ve bir hazırlık maçı yaptık Ruslarla birlikte dokuz, dokuz takım, hatta gelmeyenler oldu da e, kaç takım tam olarak bilmiyorum şimdi. Ama bizim Türk dokuz takımımız vardı, öyle hatırlıyorum. E, arkadaşlar orada o scrim'in birincisi olduk. altı maç attık. Sizlere de güzel bir win sunacağım. Güzel on dört kill'imiz var. Böyle bir win aldık. Umarım beğenirsiniz. Akşama da yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aa, bu arada bir şey söyleyeceğim. Buraya atlıyorlar. Haberiniz olsun. Dün atlandı.
Abi biz de onu istiyoruz ya işte.
Ben buradan bak, biz ekipçe beş kill çektik ha.
Abi son maç zaten. Son maç.
Ekipçe beş kill çektik, haberiniz olsun burada. dört kişi de yolumuza baktık sonra. Alabilirsek iyi olur da.
Uy, en sevdiğim.
Kanka en az dört ekip geliyor.
Oradan sadece bir ekip çıkabilecek.
En az dört ekip.
Herkes öldürür sevdiğini. Gelmezler ya. Dün dayak yedilerse gelmezler.
Aynen gelmemişler.
Yürek varsa gelirler.
<laughs> C'ye iniyorum.
Gelen yok bu arada.
Ya yürek sevmiyorsa?
Gelen yok.
Yürek. Yürek ben de seviyorum.
Ersin gelme C'ye ya.
Lan burası bana ait zaten. Saçmalığa bak.
Gördünüz mü takımları?
Ya nerede sana ait?
Full.
Aynen gördüm.
Beni görmediniz mi?
Ben adamları oynuyorum.
Takım değil mi?
Oy, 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 oy.
Ey, eyvallah alırım M dördü eyvallah.
Ne buldun?
Loot'lara bir bak.
Alırım alırım eyvallah.
üç x var mı?
üç x yok sadece. üç level set oldum.
üç x'i de alırım eyvallah.
Onu da ver.
Ben seviyorum loot yapmayı.
Yaşıyorsun bu hayatı ya.
Abi o kadar koşuyoruz. Alanı bootcamp'e veriyor var ya. Üf. Aşırı kötü olur bu arada.
Vermez ya.
Nereden biliyorsun abi? Oyun sonunu mu görüyorsun?
Aynen.
Bekle.
Sonunu düşünen kahraman ol- Aa adam ya.
Ben tahmin edebiliyorum alanı.
Nerede?
Burada burada. Ekip ekip.
Tamam. Memo görebiliyor musunuz kanka? Memo baksana sağda.
Önümdeki kayada.
Bakıyorum.
Ufuk bana doğru gel. Ay Yunus bana doğru gel.
Geliyor abi.
Yunus çık.
Çıkıyor muyuz buradan?
Gel gel. Çok bomba atacak onlar.
Rushlıyorlar ha, oradan korusanıza.
Birkaç tane vurdum da baktı ya. Şurada.
Enemies ahead!
Taş arkası. Baygın geldi.
Çok iyisin abi. Destek var mı beyler?
Var.
En az sayıları var ama ha.
Ay nasıl atamadım onu ya?
Ben alttan support atıyorum sadece şu an.
Taşın arkasında.
Baygını çektim.
Enemies ahead!
Bayıldı bayıldı bayıldı.
Abi sağdan geliyor. Sağdan destek var mı?
Göremiyorum.
Geldim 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 tamam.
Sağlı çıkıyorum.
Arkadan vuruluyoruz ha.
Lan nerede bu?
Abi burada baygın var. Solda baygın var.
Aynen benim baygın.
Çalabilirler o baygını ha. Biri solda abi, biri sağ kayada ha. Lan sağ kayayı supportlasana.
Çok uzakta çok uzak. Ya da vuruyorlar.
Destek var mı? Hep beraber çıkalım abi.
Gel Yunus gel.
Bak burada bir yerde yatıyor yani. Burada bir yerde yatması lazım.
Enemies ahead!
Arkanızda da bayağı bir spreyledim beyler. Ona göre bakamazlar şu an.
Allah Allah.
Yunus gitmiş bu.
Abi gitmiş harbiden.
Lan sisli olmasın. Bak sis var ha.
Yo buraya kadar ayak sesini aldım. Ama bilmiyorum. Siste baygın vardır varsa eğer. Abi bu arada farklı ekip gelmiş olabilir.
Yok ölmüş tamam. Tamam bunlar öldü. Benim bir kill çalınmış.
Farklı geldi zaten.
Farklı ekip geldi. Ufuk sağdan açıldın. Ama güzel bir yılan atman lazım ha.
Ben de şu kayaya kadar yılan atıyorum.
Benim bir kill'i çaldı. Hain insanlar ya.
Buraya kadar geldi de dikkat edin ha. Belki oraya kadar koşmuştur.
Geldi. F iki atıyorum. Taş arkasında.
Enemies ahead!
Taş arkası.
Aa geniş mi alıyor?
Enemies ahead!
Kanka kafayı göstereyim.
Taş arkası abi.
Tamam Ufuk sana bomba gelebilir.
Beni, beni bilmiyor.
Bomban var mı?
Beni bilmiyor.
Bomban var mı?
Var var. Var.
Versene bana. Bırak bırak. Bırak bana. Tamam.
Şu büyük kayanın arkasında mı?
Önüm.
Abi sağlı bir açıldı gibi. Dikkat et.
Sağ açıldı aynen.
Aşağıda aşağıda.
Hepsi oradan bu arada abi, ona göre geleceğim.
Bekle bekle sen.
Ee, birini biliyorum da.
Sen sen bozma. Zaten bizimkiler kendini koruyor.
Benim lan camper. Bir tane çektim.
Kitleyim, kitleyim, kitleyim.
Geri kaçtım. Buradan arkalıyor sizi ha Ersin. Mehmet abi tam seni arkalıyordu.
Yo ben bakıyordum oraya bakıyordum zaten.
Bu arada adamın bug'dan kıyafeti gözüküyordu ama o bug saçma bu arada.
Orada duruyor muydu? O adamın orada olma ihtimali çok düşük. Aa! Ne? O nereye
Kim vurdu?
Abi cover mısın?
gitti bu? Evden mi vurdu? Nereden vurdu bilmiyorum. Cover'ım cover'ım. Şurada cover'ım ben. Aa adam burada.
Düşman görüldü.
Gel gel. Gel sen gel. Gel bana gel. Kanka çat, taşın üstüne çıkmaya çalışıyor. Sen alırsın beni ya. Sorun yok. Memo gitme istersen çok. Taşın üstünde. Sağında. Taşın sağında aynen. Arka geldi.
Arka geldi.
Memo bayılma. Ufuk çık. Çık oyna.
Desteğe geliyorum, atlama ha. Bana at.
Canı yok, canı yok. Oyna oyna. Helal.
Finish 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 finish, gel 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 finish.
Finish. Yok yok.
Sakin ol.
Biraz şuraya geçeyim ya.
Aldım abi.
Arka.
Nerede, nereden sıkıyor ki?
Bu arada ayrı ekip. Biliyordum ayrı ekip olduğunu ha.
Abi bu arada kaç ekip var?
Abi.
Benim üstte vurduğum ayrı bu arada ha. Mehmet abi o da ayrı galiba değil mi?
Ayrı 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 hepsi.
Yo yo beraberler beraberler.
Kanka hayır. Biz benim...
Abi tepede vurduğum Arap.
Evet evet Arap da onlar.
Allah Allah.
Aynen.
Farklı ekipler şu an.
Tepede bayıp bitirdim yabancı. Orada farklı var bu arada. Belki yılanlayarak gelmiştir ha. Hiç belli olmaz. Ufuk biraz sakin ol.
Beni ev tarafından vurdu galiba. Araç geliyor beyler şurada.
Düşman görüldü.
Nerede nerede? Bize mi kafa geliyor? Bize mi geliyor?
Bootcamp'te. Yok girdi galiba, hangara girdi ya. Bootcamp'teler.
Onlar sağdan açıktan koşmak zorundalar.
Bootcamp alan aldı. Gelmeyebilirler.
Abi bu tepeyi tutalım da her taraftan gelmek zorundalar bu arada. Alan veriyor.
Alan kapanıyor.
Bir de şunu veriyormuş. Öf, çok saçma oldu. Ver be. Bir kere bize ver be. Sadece bir kere be.
Aynen bu alanı versin bir kere be.
Harbi. Abi o zaman var ya, sen onu dedin ya, tam
Bu alanı verirse zaten biter artık yani.
işaretledim. Alan ortasındayız.
Çok iyi, çok iyi.
Bence iyi ya.
Abi alan ortası.
Ama hangar hala alanda ya.
Abi bak
Beyler bu tarafa
Enemies ahead!
şurası gelecek.
bak bak bootcamp, bootcamp çıkacak.
Burası gelecek.
Geldi mi?
Paradise alalım mı?
Şu evlere geçecek. Bootcamp çıkacak, evlere geçecek beyler.
Gelecekler. Evdeler.
Şuraya diyorsun değil mi?
Aynen aynen oraya geçecek.
Düşman görüldü.
Onları kesinlikle geçirmememiz lazım. Bak orası dolmamalı.
Kanka aracını gördüm ben. Adamın aracını alıyorum.
Artık geçemezler.
Kesiyorum da arkayı kesmemiz lazım ha.
Geçemezler artık. Artık geçemezler kanka.
Lan yere yattım. Şuradan geliyor Yunus.
Enemies ahead!
Nereden?
F iki attım.
Ha, sağdan mı? Sağdansa destek vereceğim.
Sağlı geliyor.
Evet, dikkat.
Memo ev dolu mu?
Eve şimdi geçtiler soldakiler.
Aa birisi duruyor.
üç kişi abi, üç kişi. Alo.
Geldim, kafam geldi.
Geldi geldi.
Nerede nerede nerede? Geliyorum.
Ufuk geri at geri.
Bomba atıyorum.
Yakın mı Ufuk?
Yakın yakın yakın.
Allah Allah.
Hayır şuradan atıyor bak.
Ya
Şuradan atıyor.
Enemies ahead!
sağdan da adam gelmiş ya.
Ufuk solun solun var mı?
Önümde. Geldi abi.
Yok canı yok canı yok canı yok canı yok helal.
Biri baygın. Bir baygın daha.
Açık çıkarsa vururum bu arada.
Finish finish finish.
Öldü herhalde.
Aynen bitti bitti.
Buradan geliyor sol sol sol.
Enemies ahead!
Şuradan kaç tane vurdum?
Ufuk gel bana doğru.
Ağaç arkasındaydı.
Bayıldı o.
Allah bombayı da.
Abi.
Bir kişi daha mı var orada?
Vardır. Baygın bu. Aynen aynen.
Tamam bunlar temiz.
Tamam sağdan ilerleyelim.
Aa,
Abi alan niye böyle?
Diyeceğim. Oğlum çöp gibi bir alan ha.
Abi en soldan smoke'tu smoke'tu diyeceğim de. En sol ya da dolu.
Bu arada full koşman lazım ha. Dümdüz koşacaksın. Yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı beyler. Sağdan kill mi çekmeye çalışsam ya acaba?
orada bir sürü kit vardı ya Yunus.
Lan bu nasıl yelek?
Memo iki tane sisim var kanka. İşe yarayabilecek bir şey var mı? Ha sol taş sol taş. Sol taştan gideriz.
Bunlar temiz.
Kanka sol taştan gidelim.
Aynen öyle yapacağım.
İstedim abi önünüzü.
Alan mısın Mehmet abi?
Alandayız ha. Burası alan olması lazım. Aynen alan. Uhu.
Uy.
Yukarıdan gelen var. Sis atıyor.
Abi smoke atıyorum şuraya.
Memo dikkat et.
Bir, bir sprey gidecek bu arada ha.
Yukarıdan gelen var ha. Banko. Sis atıyordu galiba.
Cover'dayım. Alan dışında, alan dışında bak.
Seni alacağım. Alan mısın?
Sağdaki taş var ya.
Alan değilsin, alan değilsin. Buraya gel.
Karşıya verirse gideceğim.
Buraya gel. Smoke var. Dört kişi olalım. Abi sol taşa geçmemiz lazım. Çok acı. Smoke atıyorum.
Ufu alsana. At Ufu al. Ufu al.
U F O alacağım.
Bir tane smoke var, bırakıyorum. Bıraktım ya, alsana.
Mehmet abi sen de git istersen ha.
Geçtim ben.
Geçtim geçtim.
Ha kıyıdaydı değil mi adam?
Aynen kanka.
Ev alan dışı mı?
Aldı.
Lan kitleri bıraktım.
Aa bak yine geliyor. Almaya geliyor, almaya geliyor.
Aa, baygını almaya geliyor herhalde. Ben bakacağım.
Gel kanka.
Tamam. Git basan mı var? Ne oluyor? Öldü mü bunlar?
Evde var da.
Memo evdeki mi? Ha,
Abi sola dikkat
Ev
evdeki ölmedi.
edin ha.
var, ev var, ev var. Sol bitti, sol bitti, sol bitti.
Sol bitirdik. Solu bitirdik. Var mı sisi olan?
Kalmadı. Bomba var bir tane.
Yok.
Tamam kapıyı kessene. Bak adam bomba attı.
Var bir tane.
Oo adam bomba attı. Fena bomba geldi. Tamam bak bana, bak bana, çıkıyorum. Tamam beyler.
Abi şurada adam bayıltmıştı galiba.
İki.
Bayıltıp bitirmişti galiba.
Enemies ahead!
Yanlış görmediysem.
Aynen şunun içinde olabilir.
Enemies ahead!
<laughs> Yo yo. Arka taraftan.
Basan mı var ya? Tamam, basan mı?
Bir kit basan daha var.
Öldü öldü.
Tepeden ölecek.
Şeyin ya. Son var ya.
Kapı kapı kapı.
Güzel.
Son maç aldık o win'i ha. <laughs>
yirmi kill yirmi puan on beş. Oradan otuz beş. Aldık abi.
Bakayım. Kaç kill? Hemen hesap yapalım. on dört. yirmi dokuz puan.
on dört.
Hazırlık maçının birincisi bence biziz ama bakalım. Şöyle.
Bakalım kardeş.
Abi en son ölen oymuş bir de. Ah be.
Bir saate gelir.
Yok geri gelir burası hızlı.
ile birlikte harekete geçen alanla Natsu By the Way oyuna veda etti.
Bir küçük de gelir herhalde.
Gio By the Way'de atışlar sürüyor sağ taraftan.
Ekran verdim.
Gio By the Way tepesinde Flexible var. Sağ tarafında ise yine bir diğer Fury oyuncusu olan Yunus var.
O aşağı salmadık ya.
Ersin Yekin. Bomba patladı ve By the Way ekibi oyuna veda etti. No Chance ekibinden Melike. Bombalar patlamaya devam ediyor bir yandan. Alan daralacak. Alan daralmaya devam edecek. Sol tarafta Elegant'tan çıkan bir bomba olacak o noktaya. Watkon. No Chance efekti görmeyi başardı Elegant. Atışlarını yaptı. Elegant efekti yazmayı başardı. Yukarıda Fury Yunus. Dışarıda M yedi Caesar var. No Chance Melike'ye giden bir isabet sonucunda Melike de oyuna veda etti. Caesar takımını ilk dörde sokmayı başaracak. Gerçekten de çok başarılı bir oyuncu. Çok başarılı bir oyun oynadı bu maç. Tek başına bir takım kadar etkisiz hale getirmeyi başarmış oyuncu. Sağ tarafta Türk Pro ile Mezarcı mücadelesi tamamlanmış gibi görünüyor. Türk Pro ekibi oyuna veda ederken Mezarcı ekibi ise ilk dörde kalmayı başarıyorlar ama alan dışarısında kalmaları sebebiyle, alanın da ilerlemesi sebebiyle zorlu bir mücadele Mezarcı ekibini bekliyor olacak diyebilirim. Sağda Otobot Bero. Alp Elegant yerde.
Aa ağaçtaymış ha.
Bero'ya doğru atışlar var Alp Çenti'den.
Pardon, e, mezarcı oyuncusuna doğru atışlar var.
Yo, o ağaçta değil.
Klaus'a doğru atışlar
Onu
Ha tamam.
vardı.
vuruyorlar.
Alan kapanıyor.
Diğer evet.
Fury ekibi alana girmeyi başardı. Klaus şimdi koşturmayı deneyecek.
Bayıldığını görsem tam net göremedim adamın yerini.
Klaus Alpchenti'nin atışı üzerine şimdi yerde kaldı. Ersin Yekin Elegant'ı çekmeyi başardı o noktada. Otobot Pero da oyuna veda etti. Alpchenti. Eğer Fury maçı kazanırsa büyük bir ihtimalle bugünün galibi olarak, Scrim'in galibi olarak günü tamamlamış olacaklar. Yunus yaklaşıyor şimdi. Alpchenti bombasını çekti ve bombasını gönderdi Alpchenti. Ersin Yekin koşturmaya devam ediyor.
Adam piklediğine pişman oldu.
Alpchenti'ye doğru bir atışı vardı Flexible'ın ve Flexible'ın atışıyla birlikte Chenti de oyuna veda etti. Mezarcı ekibi üç killi ikinciliğe doğru adım adım ilerliyorlar. Fury'e karşı bire karşı dört pozisyonda olan Natix şimdi gördü rakibini. Yunus'a doğru yapmıştı atışını ama sanırım artık vazgeçecek, artık teslim olacak. Ve Natix de oyuna veda etti. Maçın kazananı Fury oldu. Ama evet, şimdi Caesar da oyuna veda etti.
Şimdi aldık. <laughs>
Natix üçüncü tamamlamış oldu.
on dokuz puan fark atmışız.
Ben ne dedim abi?
Oy atmışlar mı abi?
Bakayım adamlar yetmiş iki.
Tam on dokuz atacağız demedim.
Önceki oyun. Lan bir puan almış adamlar.
Aynen ölmüşler.
Evet, erken veda etmişler oyuna. Biz de bir winle kapmışız.